Merhaba arkadaşlar, hızlı yemek kapışmasında sizlerleyiz. Bugün menümüzde şırdan var ve daha sonra halka tatlısı da gelecek.
Gözler yaşlı ya. Bura tam bir tam bir Adana oldu bak.
Niye yaşlı?
Şırdan, halka tatlı.
Evet.
Birkaç gün içerisinde gidiyorum zaten yani var ya tam şey oldu ya böyle.
Biz zamanında tatmıştık ama şırdan bu ara bayağı da popüler oldu YouTuber'lar arasında.
Evet. Oo.
O yüzden e, biz dedik ki şırdan yiyelim.
Ekmeğini yemeyen kalmadı kanka. Ki ilk ben Adana'dan getirttirmiştim. Şırdan getirttirdim.
Yapmıştın.
Kelle paça getirttirdim.
Evet evet.
Ben hatırlamıyorum bu
Tatmıştık onları.
Tatmıştık onu.
arada tadın işin şeyi. Ee, yok muydun ama neyse.
Sen yoktun burada değildin. Sen tatmadın.
Şimdi arkadaşlar hızlı yemek kapışmasında herkes birer tane şırdan yiyecek. Zamanla ölçeceğiz. Ee, bakacağız kim daha hızlı yiyecek diye. En hızlı yiyen iki kişi final rounduna çıkarak halka tatlısı yiyecekler. Orada da ölçeceğiz. Daha sonra onu da hızlı yiyen buradaki yüz liranın sahibi olacak.
Oh.
Ee, bugün Fırat Bey Adana size geldi. Ha, lütfen bir şey söyle ya.
Bir şey diyeceğim. Şimdi biz hiç bilmiyoruz.
Evet.
Yani ben bilmiyorum açıkçası en azından. Bir bunların içinde ip var galiba, çıkaracağız. Göstereceksin. İkincisi de şunlar ne?
Abicim işte e, damak zevkine göre ağzımın suyu aktı.
<laughs> Konuşamıyor.
Çok özür diliyorum.
Ağzını suyu
Evet evet lütfen.
Çok özür diliyorum.
aktı da.
Kimyon, pul biber. Ben limonu da tercih ediyorum. Bunları limonlayarak, pul biberini kimyonunu atarak kendi damak zevkine göre yiyorsun.
Acayip bir şey baksana. Tamam buyurun başlıyoruz o zaman siz e, zamanı bütün sosları attıktan ve ipi çıkarttıktan sonra başlayacağız. İp, ipi, ipi çektin çıktı.
İpi çektin çıktı. O kadar mı?
Evet çıktı bir saniye babacığım.
Bak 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 bak. Adam keyif yapıyor.
E, şırdan elle yenir diyorlar Fırat. Bu konuda bir şeyin var mı?
Elle tabii ki elle yenir kardeşim. Elle yenir babam.
Bir de şırdan midenin bir bölümü.
Bak şu an duymuyorum sizi.
Evet. Sığırın midesinin bir bölümü.
Aynen.
Evet midesinin bir bölümü kardeşim.
İşkembe kırk bayır.
Ya ben nedense bağırsak gibi düşünüyordum ama değilmiş.
Şu şeye bakar mısın ya? Hazır mısın Fırat? Bir limonla da abi bu kadar böyle bir şey olamaz ya.
Bir saniye.
Bu kadar
Adam keyif yapıyor şu an.
Abi normalde acı yemiyor adam.
inanılmaz. Abi acı yemiyor normalde. Versen yemez bunu.
Bastı acıyı.
Bir de onun içi de baharatlı değil mi?
Kendi atıyor ya.
Hı hı.
Di duymuyor ki
Daha da baharatlı.
Yeterince değil demek.
seni şu anda. Hazır mısın? Fırat.
Evet.
Fırat ısınınca fışkıracakmış gibi.
Bak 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 yediriyor bir de.
Gel.
İnanılmaz bir şey. Hazır mısın?
Oo.
Dur. üç, iki, bir, başla.
Haydi ne yaptı?
Oha.
Oo.
Abi üç saniyede zaten.
Benim gözüm korktu, adam hepsini ağzına attı.
Abi inanılmaz bir şey. Ama bence zor yemesi çünkü bak hala yiyor.
Bir sert böyle hafif kauçumsu bir şeyi var galiba.
Aynen. on iki saniye on dört saniyede Fırat Sobutay devam ediyor. Biraz daha limon sıkmak istiyor musun Fırat?
Çok acı.
Oo. Abi bak göründüğü kadar kolay değil ya.
Çok acı diyor.
Vallahi da...
Hiç kolay değil. Ben zaten yiyip yiyemeyeceğimden şüpheliyim.
yarısı kaldı orada. Oh. Evet yirmi yedi saniye Fırat, iyi gidiyorsun.
Hayda.
Ha? Oh. <laughs>
<laughs> Bitti. Oldu da bitti. A- ağzını göstersin bitirsin.
Ağzının boş olması gerekiyor ha. Ne diyorsun sen ya? otuz sekiz saniye bakalım bir dakikadan daha kısa sürede yiyecek mi?
Bir dakika bir şırdan.
Bitmedi daha. Biraz ayranla toparlamaya çalışıyor.
Geliyor.
Hızlıca yutması lazım.
Bir dakika oluyor abi.
elli üç, elli dört.
elli üç, elli dört.
Adam yedi yuttu abi ya.
Ha?
Ben mümkün değil abi. Ben bunun hepsini yemem bile.
A- Abi inanılmaz bir şey ya. Evet bir dakika. Tamam bir dakika bir saniye, hadi bir dakika diyelim.
Tamam dur.
Bir dakika diyelim.
Bir dakika.
Nedir abi duygu ve düşüncelerin?
Fırat ne yaptın ya?
Kesenize bereket abi.
Kesinlikle bereket diyor. <laughs> Keyif aldı.
Kesenize bereket.
Nasıl abi?
Of.
Akıyor abi.
Vallahi mi diyorsun? Ya çok güzel yedi. Ben şuradan bir tane şırdanı alıyorum. Ben Fırat'ın da yaptığı gibi.
Bak bak.
Al kardeşim.
Mesela onları Fırat zaten çok kullandım. <laughs> Biraz.
Aşk olsun Melih'ciğim.
Çok acı oluyor dedi yalnız. Fazla koymayın biraz.
Arkadaşlar yani biraz böyle aldır uldur yedim ama
Melih biraz kabaca davranman gerekiyor galiba abi.
E ben biraz fazla kibarım sanırım şu an.
Hafif.
Şöyle.
Hafif hafif. İpini, ipi unutma ipi.
iki ısırık attım değil mi ben?
Evet, iki ısırıkta götürdün abi.
İpi aldın mı?
Hakkını verdin yani.
İpi almadım. Aa ipi sonra. Aa ipi, ipi unuttum oğlum ben.
Almışsın ya.
Ha?
Bak bak ikinci limon. Ha o sıkılmış limon.
Evet.
Şöyle bir kere sıkıp at limonları.
İpi ipi nasıl, ne yapacağız?
Çek abi, çek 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 çek.
O ne bağlıyor mu ona?
Hı hı, dağılmasın diye kanka.
Açılmasın diye pişirirken galiba.
Hazır mıyız?
Evet Tamer süre sende.
Aa, şöyle yapayım da hep beraber görelim.
Başlatıyorum. Hazır olunca söyle. Ağzına atınca başlatacağım.
Ha?
Şuradan çık bir, bir şey sorabilir miyim?
Isırınca başlatıyorum.
Hı.
Evet.
Yani şu ne çıkan?
O da şeyin bir bölümü işte yani abi.
Saçı mı? Sanki bir adam da saçını bırakmış gibi.
Yani kişiselleştirmeyelim boş ver.
Kişiselleştirme aynen ya hiç. Bir anlam yükleme ya.
Hazır mıyız?
Başlatıyorum.
üç.
üç, iki, bir, başla.
Başla.
Hmm.
Ha, akar akar yut ama.
Güzel mi bari?
Çiğnemeden yut da çok baharatlı oluyordur o ya.
Harbiden ve çiğnemeden yuttu harbiden.
Sen daha hızlı gidiyorsun. Çiğnemeden yuttu. Çiğnemeden yuttu.
Çiğnemeden yuttu. Ben
on beş, on beş saniyede yarısını gömdüm eli.
Bitirecek onu.
yani ben laf diyene kadar bir bakın yani adama.
Ki ikiz diyor yani diye düşünüyorum.
Evet. Bir kusur etmişse kusura bakmayın.
otuz, otuz saniyede hepsini ağzına attı.
Bitir, bitirmesi lazım ama.
Attı.
En önemli kısım şu an.
Yutuyor abi adam.
Melih çiğnemiyor yani. O çiğneme şey yani efektif.
Melih'in ekstra dişleri var bence ya. Göz. Yuttun mu?
Oba. Dur dur. Ha, biraz var.
Yuttu abi, yuttu, durdu.
Dur dur.
Oha.
kırk altı saniye.
kırk altı saniye.
Abi çok güzelmiş ya.
Çok iyi.
Allah Allah.
Güzel de yani.
Ben bunu her hafta yerim. Ben bunu her hafta yerim. Oğlum çok...
Nasıl yedin abi kırk altı saniyede şunu ya?
Abi çok güzel. Çok güzel.
Çok iyi değil mi?
Çok güzel. Sen tadını beğendin mi bu arada? Sen her yerde...
Fena değil.
Hı?
Fena değil. Yani benim evet evet benim yediğim zaten yerim ayrı da buradakinin de tadı fena değilmiş.
Bir Adanalı olarak güzelmiş.
Yani bu kadar da beklemiyordum.
Siz direkt tatlıya geçin ya.
<laughs> Aynen.
Vallahi.
Üzerine bir de.
Abi ben senden ümitliyim.
Benden mi?
Ben senden ümitliyim abi. Sen güzelce soslarını güzelce
Ya ben abi...
Abi ama sen e, yalandan iki, iki çiğniyorsun, o da gırtlağa gitmesin diye.
koyarsan.
Hani sen parçalıyorsun bir iki.
Aynen abi, yuttu, yuttun yani.
Sonra içeride nasıl?
Abi adam bir dakika yaptı işte. Bir dakika kırk altı saniye.
Ben iki, ikiniz, ikinize de acayip şaşırdım yani şu anda.
Çok uzak değiliz ki. Bakalım.
Ben yiyebilme, yiyebilmek bile garip geldi bana, bilmiyorum da. Ya bizim ora güzeldir de bizim oralara uzak, biz bu kadar baharat yemiyoruz yani.
Oğlum tadı çok güzel. Manyak mısın sen? Abi ben sen sen
Yemiyoruz.
Bana şey geliyor ya.
gör her gün yersin bundan. Vallahi.
İsveç'ten miydi siz?
Hayır.
Ki bak ben bu kadar
Baharat abi, baharat
Kuzey İsveç.
tadını hissetmek için böyle yavaş yavaş bu baharatları sakin sakin atarım.
mideyi rahatsız etmiyor mu?
Tabii tabii.
Limonu az az.
Bu
Ya ben bunu üç beş dakikaya falan yayıyordum yani.
Bu arada biz yemek kapışması yapmak istemiştik normal her zaman gibi. Yapamadık çünkü normalde bundan iki tane üç tane maksimum
En
Kaç tane
yersin. O
fazla.
yiyebilirsin
yüzden hızlı yemek yapmak
Ya benim
ki abi?
zorunda kaldık.
rekorum dört abi.
Hazır mısın Serdar?
Hazırım abi.
İpini
Hadi bakalım.
İpi,
çıkarttın mı?
Ha,
ipi, ipi alsana
İpini
ipini unuttum.
kanka.
kopartan...
İpini çıkaralım.
Çek bakalım orada öbür tarafta. Heh.
Evet.
Benim ip uzunmuş.
Onu ameliyat etmişler. Hadi bakalım.
Hazır mısın Serdar?
Hazırım.
üç, iki, bir, başla. İyi, iyi gidiyor. Serdar Bey. Bir tane, bir tane daha var abi. Bir tane daha hoplattın. Çok iyi gidiyor bu arada.
Götürür.
Çok iyi gidiyor.
Tek de götürür. Çok iyi.
on bir...
Tek atar mı? Atmadı tek.
Abi şu an gider gider.
Akar akar, hızlı hızlı. Hadi başkan.
yirmi üç saniyesin Serdar. yirmi üç saniye.
Yaparsın.
Bir tane daha. Bir tane daha.
Yaparsın.
Bir tane daha. Gitti o.
Yuttun mu bitti.
Gitti. Bundan sonrası artık ayranda.
Hmm.
At gitsin.
<laughs> Diyor. Yaparsın hadi.
Okey okey. otuz sekiz saniye abi. Fena değil.
Daha çok daha var, yetişirsin.
Fena değil abi, okey.
on saniyede yutarsın sen onu.
İyisin. Abi adam bir dakika zaten. Şu an kırk beştesin. Yutsan okey.
Adam yemiyor şu an.
<laughs> Cem nasıl mı? <laughs>
<laughs>
elli üç. Hadi abi yapabilirsin. Olmadı mı? Son beş saniye. Bitti zaten. Bir dakikayı geçti.
Yok şey yapamıyor.
Ha?
Hmm.
Ne?
Yiyemiyorum diyor. Çok atmış ağzına.
Ben mi gideyim mi diyor. Evet arkadaşlar Serdar bir dakika geçti. En son bir dakika on saniye civarlarındaydık. Yanlış bir taktik mi yaptı? Ne yaptı acaba?
Bir anda hepsini birden yutunca çiğneyemedi, yiyemedi.
Stratejik hata yaptı.
Aynen abi.
Stratejik hata yaptı.
Stratejik hata mı yaptın abi sen?
Yoksa lezzetten yana bir sıkıntın yoktu değil mi?
Yok yok, lezzetten yana hiçbir sıkıntı yok. Ama hepsini ağzıma sokunca bir de balon gibi ya.
Stratejik hata mı yaptın?
Evet.
Şişti iyice yutamadım.
Ben de şey yapıyorum.
Ee, <laughs> sanki kendi
Lezzetten yana bir sıkıntı yok.
Yok yok.
Yani <laughs> ya tamam, hadi bakalım.
yaptı bir de. Tamer. Abi bak kendine güven. Ke- öyle bir şey yok.
Tamer yaparsın.
Öyle de ba- çok baharatlı ya, ben baharat biraz beni...
Kendine...
Ama sen kafayı kapatıyorsun şimdiden.
Öyle bir şey yok.
Yok belli olmaz.
Çok baharatlı.
Belki de otuz saniyede yutarım.
Baharatlı değil ya.
Yok abi, ben yedim bunu daha önce.
Evet ipini çektin. Rıt tıt tıt tıt. Oha.
Çatalla ilk defa, çatalı ilk defa görüyorum hayatımda şu an.
Ney? Ney?
Ne yapacağım? Gelmiyor ki.
Abi şu bitecek diye düşünüyorum böyle.
Tamer öcü gibi davranmaz mısın şuna?
Tamam be.
Bence burasından başla tamam.
Getir la getir. Ben ama şey atamam.
Nerede istiyorsa başlasın.
Ba- dediğim gibi baharatlı olduğu için sadece limonu atacağım. O da biraz azalsın diye.
Baharat daha güzel oluyor oğlum, saçmalama.
Abi kimyonu sen bir koy.
Kimyon güzel oluyor ya.
Kimyon, kimyonu koy.
Yok abi, ben yiyemem.
Pul biber atma abi, kimyon.
Allah Allah.
Kimyon güzeldir ya.
Ya
İyi abi tamam. Bence ödül yüz T L yerine şırdan, beş tane şırdan da olabilirmiş yani.
Yok yüz T L'de olsun ya şimdi hani. Şırdan severim, biz o paradan yeriz canım istersen kanka.
Şimdi şu şöyle.
Hazır mısın?
Hazırım. Biraz sert mi bu?
Değil değil abi. Göründüğü gibi değil.
Tamam.
Hazır mısın Tamer?
Hazırız.
üç, iki, bir, başla. Oo. İyi başladı. İyi başladı.
Güzel ama değil mi? Güzel güzel.
Güzel de sert. Sert.
Ne? Sert.
Ya çok böyle şey lastiğimsi.
Olur öyle. Evet.
Eğer baktın yapamayacak gibi değilsen keyfini almaya bak.
on beş on sekiz saniye oldu.
Yok.
O bence zor.
Yok bu gitti.
Yok abi
Ha?
Bu, bu olmaz.
bitmiyor. Ağzımda bitmiyor.
yirmi dört yirmi beş.
Yok. Melih şu an atmıştı. Çi, yutma sen yutma daydın sen.
Çoktan, çoktan şu an yutmaya geçmiştik biz. Abo. otuz iki, otuz üç saniye.
Bitmiyor ki ya.
Çıkmaz.
Kimyon at bari biraz üstüne.
Ya çünkü içi dağılıyor ve şey sıkıştırılmış böyle ne şey değil mi?
Dağılıyor.
Pil, pil,
Pirinç ya.
Pirinç, pirinç, pirinç.
pirinç değil mi?
Pilav pilav.
Baya baya pirinç var içinde.
Bildiğin işte patlıcan dolması, biber dolmasının içinin aynısı abi.
Gibi. Evet. Abi ne oldu?
Yok abi ben yiyeyim bari de.
elli bir, elli bir, elli üç.
<laughs>
Sen keyfine var onu artık ya. Tamam arkadaşlar.
Sefasını sürün yani.
Aynen aynen.
Bir dakikayı geçti. Ee, Fırat'la finalde
Vay.
Finale kaldınız ya.
finalde
Tebrikler.
Bir şey değil mi? Bayağıdır. Yani sen finali hep gördün de ben...
evet. Halka tatlısında finalde e, Fırat'layız. Arkadaşlar Tamer sen bunu ye güzel güzel.
Ben şunu
Biz sen acele etme.
Sanki...
Bunu ye. Biz birazdan geri geleceğiz.
şunu şunu diyeceğim, o kadar baharatlıymış ama ya. Akıyor.
Tamam
Değil değil.
Kankacım at bir kimyonunu.
O kadar baharatlı değil
abi kimyon da at işte var.
At bir ya.
ya.
At bir kimyonu ya. At bir şunu bir kimyon.
Ha bir de, bir de böyle ye. Bir de böyle.
Niye böyle ya?
Evet tamam bir yaz yesin. Biz devam edeceğiz arkadaşlar.
Oo, çatal bıçak kullanıyor. Kapa kamerayı kapa. Adana'dan linç yiyeceğiz.
Tamer'cim afiyet olsun.
Teşekkürler.
Bitirdi gerçekten. Beğendin mi?
Güzeldi.
Bir daha yer misin?
Ee, yerim de az yerim. Bir tanesi fazla bence.
Peki yarım mı yiyeceksin?
Ki yedi, yediğin küçüklerdendi yani.
Bana yarım şey... Ye...
Yani iki, iki kişi bir tane söyleriz.
Ha, yarım şırdan dersen biraz üzülebilir adamlar.
Aynen. Az, az şırdan.
<laughs> Az şırdan.
Az şırdan. Küçük.
<laughs>
Evet. Halka tatlısı ve finaldeyiz. Kim başlasın? Bana fark etmez.
Buyur. Buyurun hocam.
Başlamak avant dezavantaj biliyorsun.
Bence de. Çünkü üstüne çıkmaya çalışacak.
Yani ama e, tabii. Ama okey. Hazır mıyız?
Senin için.
E ilk ben başladım.
Yo.
Dezavantajlıydım madem o zaman.
Aynen. Oğlum bu biter mi? Çok şey bir şey bu ya.
Biter biter.
Biter biter. Şurada siyah kısmı var, onu al istersen.
Bak ben
Siyah yanık en güzel kısımdır abi o. Neyse.
baştan bununla başlasak ben iddialı olabilirdim.
O.
Hadi.
Ya bırak. üç, iki, bir.
Hayır.
Kıtır kıtır. Hadi hızlı hızlı. Hızlı çiğne. Yaparsın. Çıtır çıtır çıtır. Yalnız.
Hollywood efekt gibi Melih ya.
Evet ya, kaşır kaşır.
Ama kıtırtısı güzel ha.
Bitmiyor.
Bitmiyor. Vallahi canım çekti şu an.
Bence iyi gidiyorsun ya. on beş saniye yarısını yedin yani.
Ne oldu?
Yemedim ki. Yarı, tam, tam yarısı gitti.
Bu arada bu arada Fehmi abiye selam söyleyeyim. Halka tatlıyı görünce. <laughs> Bu tatlıyı güzel yapan abilerimizden biriydi.
Orada daha büyük yapıyorlar değil mi böyle?
Var var daha büyüğü de var kanka. Ama ben ben daha, bunun bir tık daha küçüğünü de yedim.
Buna bir küçük bir gazete kağıdı.
Tabii tabii.
Sokakta.
Bir dakikanın altında yiyeceksin galiba Melih.
Hadi hadi yersin. Hızlan biraz. yüz lira motive eder belki. Hadi çabuk. Bak rakibin çok dişli. elli beş.
Gitmiyor, gitmiyor.
Bence Melih daha dişli.
Melih daha dişli abi. Melih.
Melih'in kırk dişi falan var. <laughs> otuz iki artı sekiz.
Daha hızlı öğütüyor.
Kesinlikle.
Çiğnemeden yut onu da. <laughs> Yeni bir şey.
Gırtlağını yırt.
<laughs> Mide öğütür belki. Ya hakikaten.
Adam koskoca tatlıyı bir dakika on beş saniyede öğüttü. bir yirmiye.
Yine çok iyi.
Evet.
Ama bir görelim.
Çenem yoruldu.
Zor demek ki.
Dur.
Gitmiyor. Hadi hadi.
Gitmiyor.
Gider gider.
Ürktüm ben.
Gitmiyor abi.
İç ayran hiçbir şey iç.
Oo, bir buçuk, bir kırk. Sen de az yersin bence.
Kurt kurt.
Hadi. Son. Yut hadi yut yut yut.
Gittim.
bir kırk altı.
Abi gitmiyor.
Ama iyi yedim bence abi.
Gitmiyor abi, gitmiyor
Yani
Koskoca tatlı yani.
yani. Gitmiyor yani.
izlerken gidecekmiş gibi
Hocam bir şey soracağım.
Ha.
düşünüyorsun.
Kırıp bükerek falan denesen daha zor.
Nasıl istiyorsan ye abi.
Nasıl istiyorsan ya abi.
İstediğin gibi. Böyle düz de laps.
Nasıl istiyorsan ye. bir kırk altı bence kötü.
bir kırk altı.
Bence kötü. Fırat daha iyisini bence yapar. Abi ne oluyor biliyor musun? Çenen yoruluyor bir yerden sonra. Çenem
Melih çok haklı yani, çok sert.
Bir de gevrek.
Sert.
Çok fazla gevrek.
çenem yoruldu. Çenem çenem. Şu hareketi yapmaktan çenem yoruldu ki.
Serbest değil mi yani kırma falan?
İstediğin gibi. Bitsin o.
Abi istediğin gibi götür.
Abi nasıl istiyorsan ye de.
İstiyorsan parçala.
Hazır olduğunda
Oh çenem vallahi ağrıdı ha. Yemin ederim ağrıdı çenem.
üç, iki, başladı.
iki, bir.
Bak değişik taktik yaptı.
Şüş yani.
Ben bunu yiyemezdim büyük ihtimalle ya.
Dörtte biri gitti.
Abi yani yenmiyor ki. Ben bir dakika kırk altı saniye mi yaptım?
Evet.
Ama canım çekti ha.
Fırat hayal kırıklığına uğradı.
Yalnız <coughs> öyle bir yiyorsunuz canım çekti videodan sonra.
Abi ye, ye.
Ben, ben de yiyeceğim bir tane.
Yani bu şey gibi, tulumbanın böyle sanki bir koli yemişim, bir kilo yemişim gibi hissediyorum şu an ben.
Bence iyi gidiyorsun, şey yapma.
Güzel güzel.
Abi bak yarısını otuz saniyede yediysen
Daha bir dakika on saniyen var yani. Yarısından fazlasını yedi ya.
Yok zaten yemekte yutmak önemli. Ağzına atıyorsun her halükarda.
gitmiyor ki oğlum, o zaten.
İçeriği de göremiyoruz şu an, anlatamıyoruz.
Şimdi bak ne olacak biliyor musun? Ben de böyle oldu. İkinci kısım daha zor çünkü dişin yoruluyor bir yerden sonra şey yapmaktan. Neyse ben moral bozmuyorum. Benden iyi gidiyor şu an. Benden iyi gidiyor ya.
Fırat, Fırat'ın
Daha bir dakikası var abi.
Bir dakikası var. Bir dakikada rahat yer.
Rahat yer yani.
çenesi yorulmaz ya. Rap bile yapar o.
Konsantre oldu adam.
Cici kuş.
Kazanacaksın hadi. Yok yok kazandı.
Abi yani.
Abi ya.
O gözle bakıyorum ben. Fırat kazandın hadi çabuk.
Abi ya.
bir ona geliyor. Yuttu yuttu rekor.
Vallahi yuttu. Vallahi yuttu.
Lan git.
Halka tatlı yeme rekoru geliyor.
Hakkıyla kazandı çocuk.
Bitti.
Bitti bitti. Ya tamam bir dakika yirmi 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 iki falan.
Dur, durduruyorum. Durdurdum. Evet abi. Bayağı fark attı.
Hadi bir saniye oradan versek yani oldu. Bayağı yirmi saniye falan fark attı.
yirmi saniye ile kazandın.
Tebrik ediyorum ya.
Tebrikler.
Hızlı yeme kapışmasında Fırat normalde hız konusunda o kadar süper değil.
O kadar iyi değildir ama onun deplasmana gittik biz.
Kanka.
Evet evet abi, ev sahibiydi, ondan oldu.
Evet doğru.
İstanbul'da aslında Adana'daydınız.
Evet.
Yani İstanbul'daydık ama <laughs> gitti.
<laughs>
İstanbul'da ama yerdeyiz kardeşlerim.
Oh.
Tebrikler.
Bunu tüm Adana için aldım. Hepinize de.
Evet, bu yarışmada Fırat'ın kazanması aslında şey iyi bir şey.
İyi oldu, isabet oldu.
Bak ki bu çok zor.
İyi oldu. Bayağı zor.
Bu bayağı zor.
Sen bunu beğendin mi?
Le, bu, bu neyse.
Yani Adana'da çok daha farklı.
Tabi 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 tabi.
Ha.
Yani çok fazla kıtırdayı bekletmiş iki üç gün bunu. Oturdu yani. Oturtturdu mideye bunu.
Evet. Bir hızlı yemek kapışmasının sonuna geldik.
Evet.
Adana'ya sevgilerle Fırat kazandı.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşça kal.